Merhaba sevgili Yay ve yükselen burcu Yay burcuna dahil olanlar. 2021 Kasım ayında astrolojik döngünün, gezegenlerin bize yapmış olduğu öneriler ve uyarılarla alakalı olan gözlemlerimi paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Kasım ayı aslında şöyle başlayalım. Jüpiter Oğlak burcunda, pardon Oğlak takım yıldızında hareketini gerçekleştirecek bu ay boyunca. Bunun da karşılığı daha korkusuz, daha atik, daha cesaretle hamleler yapmanız. İşiniz, aşkınız, hayatınız içerisinde daha cesur olmanız sizin şansınızı arttıracak bir tutum olacaktır. Bunu cepte tutmanızda fayda var. 5 Kasım'daki Akrebin yeni ayı ve Venüs'ün Oğlak geçişi, burada özellikle kısa yol olan seyahatlerinizde erteleme, planlamış olduğunuz seyahatlerini sonraya bırakma şeklinde planlarda değişiklikler gündeminizde görünecek. Aynı zamanda iş hayatınızla alakalı farklı düşünceleriniz, farklı yaklaşımlarınıza tepkiler gelmesi sebebiyle düşüncelerinizi saklama ihtiyacı içerisinde bulunabilirsiniz. Ben bunun tam tersini önereceğim. En başta söylediğim gibi cesaretli çıkışlarınız, cesaretli ama mantıklı çıkışlarınız başarıya daha hızlı bir şekilde gitmenizin yolunu açacaktır. Bu yönde mümkün olduğu kadar tepki gördüğünüz, eleştiri gördüğünüz hayatınızdaki tutumlarınızda bu eleştirel tavra gördüğünüz konuları daha da üzerine gidin derdim. Bunlar sizi mutluluk ya da başarıya, ama özellikle iş hayatta başarıya götürecektir. Peşini bırakmamak lazım bu konuda. Cesareti toparlamak lazım. 6 Kasım dünyaya ayın en yakın konumda durduğu gün olacak ve bu bütün hepimizi etkileyecek. Sizi özellikle kardeş olur, aile olur, aile içerisindeki dönebilecek olan laf, söz, dedikodu vesaire konuları olabilir. Bunların size yansıtılması günlüğü başlayacak 6 Kasım'da ki bu yaklaşık 9'una kadar devam edecek Kasım'ın. O dönemde bu konulara birazcık daha uzak kalın, daha yorumsuz ya da savunmayın kendinizi ya da kendinizi açıklamaya çabalamayın diye önerilerde bulunabilir. Aynı zamanda aşk hayatınızla alakalı istemediğiniz olaylara karşı tepkinizi de saklamamanızda yarar olacaktır. Ve karşı tarafın düşünceleri sizin istediğiniz netliğe kavuşmaması sebebi sizde bir takıntı oluşmasına sebep olabilir. Sorularınızda net cevap alamamak ya da aldığınız cevabı size göre net olmadığı düşünceleri takıntı hali yaratmanıza sebep olabilir. O yüzden duygusal hayatınızla alakalı mümkün olduğu kadar o olaylara karşı tepkinizi de saklamayın önerisi vardır. 8 Kasım. 8 Kasım'da beklenmedik harcamalar sizi birazcık strese sokabilir.
Para konularını mümkün olduğu kadar kısa vadeli farklı çözüm yöntemleriyle kısa vadede o çözümü gerçekleştirmek üzere yeni planlar, yeni ödeme planları düzenlemek size daha yardımcı olabilir. Sadece bu ekonomik anlamda özellikle 8'i ile beraber girecek olduğunuz o stres hayatınızın hani her şey yıkılıyor, her şey yok oluyor düşüncesine girmenize engel olsun. Tam tersi, evet bir şeyler aksayacaktır ama toparlanması için de yeni bir plan yapmak sizi hızlandıracaktır diyelim biz. Ardından 11 Kasım aşk hayatında kısa sürede çözüm aramaktan vazgeçmenin gerektiğini artık fark edeceğiniz bir gün. Bu farkındalığa kendi deneyimlerinizle de ulaşabilir. Alacağınız dışarıdaki uyarıyla da ulaşabilirsiniz. Orada bir açık nokta göremedim. Bunun dışında aşk hayatına karşı birazcık daha geniş perspektiften bakmak, biraz daha sakin davranmak, karşı tarafın nasıl söylediği değil, ne söylediğine bakarak ilerlemek elinizi bu konuda birazcık daha güçlendirecektir. İş hayatınızda istekleri çevreye fark ettirmek için cesaret edeceğiniz bir gün olacak. Bu cesareti size yöneticiniz olur, patronunuz olur bilmiyorum. Bir kişinin sizi dürtmesiyle beraber bu cesaretiniz 11 ile beraber daha da hızlanacak. Ya da tabiri caizse dışarının sözüyle küstahlaşa da bileceksiniz ki bu da hayırlı olacaktır, onu söyleyelim. 14 Kasım. 14 Kasım'daki gelişme özellikle duygusal hayatınız, aileniz ya da duygusal hayatınız dostlarınız arasında kalmanız şeklinde bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar taraf seçmeden ayı bitirmek sizin lehinize olacaktır diyebiliriz. Şimdiden iyi bir Kasım ayı diliyorum. 15 Kasım'da paylaşacak olduğum ayın ikinci yarısıyla ilgili olan astrolojik yorumlarımda görüşene kadar hoşça kalın.